Bay Charles Bienvenu Myriel 1815'te Digne piskoposuydu. 75 yaşlarında bir ihtiyardı. 1806'dan beri de Digne'de bu görevde bulunuyordu. Bu ayrıntının anlatacaklarımızla aslında hiçbir ilintisi yoksa da bir Myriel bu piskoposluk bölgesine geldiğinde kendisi üzerine dolaşan söylentileri, konuşulanları yalnızca her şeyde titiz davranmak için bile olsa burada belirtmek belki hiç de gereksiz değildir. Doğru yanlış hiç kimse için söylenenler onun yaşayımında, hele kaderinde, çokluk gerçekte yapıp ettikleri kadar yer tutar. Bir Myriel, bir Aix eyalet meclisi üyesinin oğluydu. Sonradan edinilmiş bir soylu kişilik. Anlattıklarına göre babası, görevini ileride oğluna bırakmak istediği için meclis üyesi aileler arasında oldukça yaygın bir geleneğe uyarak onu pek genç yaşta, 18-20 yaşında evlendirivermişti. Charles Myriel evli olmasına karşın kendinden çok söz ettirmişti. Öyle diyorlardı. Oldukça kısa boylu olmakla birlikte çekici bir adamdı. Şık, zarif, şakacı. Yaşantısının bütün ilk bölümünü kibar çevrelerde, hovardalıklarda geçirmişti. Derken devrim geldi çattı. Olaylar birbirini kovaladı. Meclis üyesi aileler parçalandı, kovuldu, sürüldü, dağıldı. B. Charles Myriel'in devrimin daha ilk günlerinde İtalya'ya göç ettiği söylenir. Karısı uzun zamandan beri göğsünden hastaydı. Orada öldü. Çocukları yoktu. Ondan sonra B. Myriel'in kaderinde neler olup bitiyor? Eski Fransız toplumunun yıkılması, kendi ailesinin düşkünleşmesi, 93'teki acı olaylar, uyandırdığı ürküntü dolayısıyla uzaktan göçmenlere daha da korkunç görünen o olaylar, onda her şeyden vazgeçip bir köşeye çekilme isteği mi uyandırmıştı? Yaşayışını dolduran o eğlenceler, tutkular arasında birdenbire bir sarsıntıya mı uğramıştı? Bu gibi anlaşılmaz, korkunç sarsıntılar vardır. Yaşayımında iyi günlerinde genel felaketlere uğrayınca hiç sallanmamış bir adamı yüreğinden çarpınca yere devirir. Kim bilir? Bilinen tek şey şuydu ki İtalya'dan döndüğünde papaz olmuştu. 1804'te Brignoles köyünün papazıydı. Çoktan yaşlanmıştı. Derin bir yalnızlık içinde yaşıyordu. Taç giyme gününe doğru göreviyle ilgili ufak bir iş için Paris'e gelmişti. Cemaati için yardım ricasında bulunmak üzere daha birçok sözü geçer kimseler arasında Paris Kardinali Feş Hazretlerini de görmeye gitmişti. Sayın Papaz orada beklerken zat-ı şahaneleriyle karşı karşıya geldi. Napolyon bu ihtiyarcığın kendisine merakla baktığını görünce döndü. Sert bir sesle "Bu mübarek adam da kim bana bakıyor böyle?" diye çıkıştı.
B. Myriel, siz bir mübarek adama bakıyorsunuz, ben bir büyük adama bakıyorum efendimiz dedi. Her ikimiz de yararlanabiliriz. İmparator daha o akşam kardinale bu köy papazının adını sordu. Bir süre sonra da B. Myriel, Digne piskoposu atandığını öğrenince şaşıra kaldı. B. Myriel'in yaşantısının ilk bölümü üzerine anlatılanların hangisi doğru, hangisi yanlıştı kimse bilmiyordu. Devrimden önce Myriel'leri pek az aile tanıyordu. Küçük kentlerde konuşan pek çok ağız, düşünen pek az kafa vardır. Bir Myriel de böyle bir yere her yeni gelen gibi kendi kaderine boyun eğmek zorundaydı. Piskopos olmasına karşın da boyun eğecekti, piskopos olduğu için de. Yalnız hepsi bir yana adının karıştığı söylentiler belki de ancak birer söylentiydi. Bir takım uydurmalar, lakırdılar, laflar. Laf bile değil de Güney'in o güçlü dilinde dedikleri gibi palavralar. Her neyse, bir Myriel Digne'de 9 yıl kaldıktan sonra, psikoposluk ettikten sonra küçük kentleri, küçük insanları ilk başta uğraştıran bütün bu söylentiler, konuşma konuları unutulup gitmişti. Herkes bunlardan laf açmaya, bunları anmaya bile çekiniyordu. Bir Myriel Digne'de evlenmemiş bir kızla, Bayan Baptistine'le birlikte gelmişti. Bu onun kız kardeşiydi. Kendisinden 10 yaş küçüktü. Tek yardımcıları Bayan Baptistine'le aynı yaşta bir hizmetçi kadındı. Bayan Magloire. Papaz efendiye hizmetçilik ettikten sonra şimdi bir yandan küçük hanımın oda hizmetçisi, bir yandan da efendi hazretlerinin kahya kadını olarak çifte görev yüklenmiş bulunuyordu. Bayan Baptistin saz benizli, upuzun, ipince, tatlı bir hanımdı. Saygıdeğer sözcüğünün belirttiği anlamı gerçekleştiriyordu. Oysa bir kadına saygıdeğer diyebilmesi için ana olması gerekir sanırlar. Bayan Baptistin gençken de güzel değildi. Bütün ömrü hep yardım işleriyle geçmiş, bu da en sonunda ona bir aklık, bir aydınlık kazandırmıştı. Yaşlandıkça da iyilikten ileri gelen güzellik diyebileceğimiz şeyi elde etmişti. Gençliğindeki sıskılık olgunluk çağında saydamlık olmuştu. Bu saydamlık da içindeki meleğin görünmesini sağlıyordu. Kız değil de daha çok bir ruhtu o. Bedeni gölgeden yapılmış gibiydi. Yeterince vücut yoktu ki cinsellik olsun. İçinde ışık bulunan azıcık bir madde. Hep öne eğik iri iri gözler. Ruhun yeryüzünde kalabilmesi için bir bahane. Bayan Magloire ufak tefek bir ihtiyarcıktı. Apak, şişman, tombalak. Hep de soluk soluğaydı. Önce hamaratlığından, sonra da yelpiliğinden dolayı. Geldiğinde bir Myriel'i imparatorun fermanlarının gerektirdiği saygıyı gözeterek psikoposluk sarayına yerleştirdiler. Bu fermanlara göre psikoposun yeri karargah komutanından hemen sonra gelir.
Onu görmeye ilk önce belediye başkanı ile eyalet meclisi başkanı geldi. Kendisi de ilk önce generalle valiye gitti. Yerleşme tamamlanınca kent artık piskoposunu iş başında görmek istedi. Piskoposluk sarayı Digne Hastanesi'nin bitişiğindeydi. Geçen yüzyılın başında Paris Üniversitesi'nde Tanrı Bilim Doktoru Simor Başpapazı 1712'de Digne Piskoposu görevinde bulunmuş Henry Paget Efendi Hazretlerinin yaptırdığı geniş, güzel bir taş konaktı. Gerçek bir piskoposluk konutuydu. Her şeyinde yüce bir hava vardı. Piskoposun oturduğu bölük, sofalar, odalar, hepsi konukları ağırlama avlusu çok genişti. Eski Floransa biçimi kemerli gezinti yerleri vardı. Bahçeye pek güzel ağaçlar dikilmişti. Yemek odası yer katında bahçeye açılan uzun görkemli bir sofaydı. Hastane tek kat, dar, basık bir yapıydı. Ufak bir bahçesi vardı. Piskopos geldiğinin 3. günü hastaneyi gezdi. Dolaşması bitince başhekimi evine çağırdı. "Şu sırada kaç hastanız var müdür bey?" diye sordu. 26 efendi hazretleri. Ben de öyle saymıştım. Yataklar birbirine çok sıkışık diye atıldı başhekim. Bu benim de gözüme çarpmıştı. Koğuşlar ancak birer oda. Kolay kolay havalandırılamıyor. Bana da öyle görünüyor. Sonra güneş çıkınca iyi olmak üzere olan hastalara bahçe çok ufak geliyor. Ben de kendi kendime öyle diyordum. Salgınlarda ki bu yıl tifüs vardı, 2 yıl önce de sıtma, kimi vakit 100 hasta geliyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Bunu ben de düşünmüştüm. Başhekim, ne yaparsınız efendi hazretleri dedi. Katlanacağız. Bu konuşma yemek odasında oluyordu. Piskopos bir ara sustu. Sonra birden başhekime doğru döndü. Tek başına bu oda kaç yatak alır dersiniz diye sordu. Başhekim şaşırmıştı. Efendi hazretlerinin yemek odası diye haykırdı. Piskopos gözlerini sofada gezdiriyordu. Ölçer biçer bir takım hesaplar yapar gibiydi. Kendi kendine konuşur gibi bol bol 20 yatak alır dedi. Sonra sesini yükseltti. Bakın müdür bey, bir şey söyleyeceğim size. Siz orada ufak ufak 5-6 odada 26 kişisiniz. Biz burada 3 kişiyiz. 60 kişilik yerimiz var. Bir yanlışlık olmuş bu işte derim ben. Benim yerimi siz almışsınız, sizin yerinizi ben. Benim evimi bana verin, sizin eviniz burası. Ertesi gün o 26 zavallı Piskoposluk sarayına yerleştirilmişti. Piskopos da hastanedeydi.
Bir Myriel'in hiç malı mülkü yoktu. Ailesi devrimde ortadan yok edilmişti çünkü. Kız kardeşinin de ölümüne dek sürecek yıllık 500 frank geliri vardı ki bu da papaz evinde kendi giderlerine yetiyordu. Bir Myriel devletten yılda 15.000 frank ödenti alıyordu. Gelip hastaneye yerleştiği gün bu parayı nasıl harcayacağını her yıl için aynı olmak üzere saptadı. Kendi el yazısıyla yazdıklarını buraya aktarıyoruz. Küçük din okuluna 1500 lira. Örgüt kuruluna 100 lira. Montdidier Lazar Derneği üyelerine 100 lira. Paris'teki Yabancı Din Dernekleri Okulu'na 200 lira. Kutsal Ruh Örgütü'ne 150 lira. Kutsal Topraklar Din Kurumlarına 100 lira. Ana Kucağı Derneklerine 300 lira. Ayrıca Ars'taki aynı derneğe 50 lira. Hapishaneleri düzeltme işlerine 400 lira. Mahpusların iç rahatlığı, kurtarılmaları çalışmaları için 500 lira. Borç yüzünden hapis yatan aile babalarını kurtarmak için 1000 lira. Bölgedeki yoksul öğretmenlerin maaşlarına ek 2000 lira. Yukarı Alpler'deki erzak ambarına 100 lira. Yoksul kızları parasız okutmak için Digne Monosque Sisteron Hanımları Derneği'ne 1500 lira. Yoksullara 6000 lira. Kendi giderlerim 1000 lira. Toplam 15.000 lira. Bir Myriel dindeki görevi boyunca bu düzenlemeyi hemen hemen hiç değiştirmedi. Gördüğümüz gibi buna evin giderlerini düzenlemek diyordu. Bu düzenlemeyi Bayan Baptistine de tam bir boyun eğmeyle benimsemişti. Bu mübarek kız için bir Myriel hem abisiydi hem psikoposuydu. Doğa bakımından yakını, kilise bakımından da amiri. Onu tartışmasız severdi de, sayardı da. Sözleri karşısında eğilir, yaptıklarına katılırdı. Yalnız hizmetçi kadın Bayan Magloire biraz söylendi. Piskopos efendi, sizin de gözünüze çarpmıştır, kendine topu topu 1000 lira ayırmıştı. Bu da Bayan Baptistine'in gelirine eklenince yılda 1500 frank ediyordu. Bu iki yaşı geçmiş kızla o yaşlı adam bu 1500 frankla geçiniyorlardı. Gene de bir kasaba papazı geldi mi Bayan Myriel, Bayan Magloire'in sıkı tutumluluğu, Bayan Baptistine'in de akıllıca yönetimi sayesinde adamı ağırlama olanağı bulurdu. Bir gün dine geleli 3 ay kadar olmuştu. Psikopos gene de çok sıkıntı çekiyorum diyordu. Bayan Magloire sanırım diye bağırdı. Efendi Hazretleri gerek kentte yapacakları araba yolculuklarının, gerek bölgede yapacakları dolaşmaların giderlerini karşılamak üzere hükümetin vermekle yükümlü olduğu ek ödemeyi istemediler ki eskiden psikoposlar için usuldendi bu. Psikopos tamam dedi. Hakkınız var Bayan Magloire. Dilekçe verdi.
Bir süre sonra İl Genel Meclisi bu isteği göz önüne alarak Piskopos Efendi'nin fayton giderlerini, uzak yol arabası giderlerini, köyleri dolaşmak üzere yapacağı harcamaları karşılamak üzere ek ödeme adı altında yılda 3000 frank vermeyi kabul etti. Bu da oranın kent soyluları arasında büyük gürültü kopardı. Bu arada 18 Brumaire'den yana olan 500'ler Meclisi'nin eski üyelerinden şimdi imparatorluk senatörü olan Digne yakınlarında görkemli bir senatörlük konağı bulunan biri, Din İşleri Bakanı Premenier'e pek sinirli özel bir kısa mektup yazdı. Şu satırları aynen alıyoruz. Araba giderleri mi? Kişi sayısı 4000'i bile bulmayan bir kentte faytona ne gerek var? Posta arabaları, dolaşma giderleri mi? Birincisi ne yararı var bu dolaşmaların? İkincisi dağınık bir bölgede araba nasıl sürülür? Yol yok ki. Ancak atla gidilir. Durance çayı üzerindeki köprüden öküz arabası bile zor geçer. Bu papazların hepsi böyledir işte. Açgözlüdürler, cimridirler. Bu bizimki geldiğinde başlangıçta pek mübarek bir din adamı gibi göründüydü. Şimdi o da ötekiler gibi yapıyor. Fayton istermiş, uzak yol arabası istermiş. Eski psikoposlar gibi o da şatafat istermiş. Ah şu papaz takımı. Kont cenapları, bu işler ancak imparator bizi şu kilise adamlarından kurtarınca düzelecek. Kahrolsun papa. Bana gelince ben ancak Sezar'dan yanayımdır. Falan filan. Buna karşılık Bayan Magloire pek sevinmişti. Bayan Baptistine ha şöyle diyordu. Efendi Hazretleri başkalarından başladı ama en sonunda kendini de düşünmek zorunda kaldı. Yardım işlerinin hepsini yoluna koydu. Bu 3000 lira bize kalacak. Çok şükür. O akşam psikopos şöyle bir not yazıp kız kardeşine verdi. Araba giderleri için ek ödenek. Hastanede yatanlara et suyu için 1500 lira. Aix Ana Kucağı Derneği'ne 250 lira. Dragunang'da Ana Kucağı Derneği'ne 250 lira. Bulunmuş çocuklar için 500 lira. Öksüzler için 500 lira. Toplam 3000 lira. Buydu B. Myriel'in gider dağarcığı. Psikoposluğun ek kazançlarına gelince nişan sözleşmesini bozma, kimi yasakları özel bağışlama, vaftiz, dua, nikah harçları, kiliseleri kutsallama ücretleri falan. Psikopos bunları varlıklılardan yoksullara verdiğinden daha büyük bir titizlikle alırdı. Kısa bir süre sonra para bağışları akmaya başladı. Parası olanlar da para sıkıntısı çekenler de B. Myriel'in kapısını çalıyordu.
Birisinin bıraktığı bağışı öbürü almaya geliyordu. Bir yıla kalmadan Piskopos bütün yardım işlerinin kasadarı, bütün sıkıntılı durumların veznedarı olup çıktı. Elinden büyük paralar geçiyordu. Öyleyken gene de hiçbir şey ona yaşayışını değiştiremedi. Kendisine gerekenlerin üstüne en ufak yeni bir şey ekletemedi. Tam tersine aşağılarda hep yukarıdakileri yardımseverlikten daha çok yoksulluk olduğu için her şey neredeyse daha alınmadan veriliyordu. Kurak toprak üzerinde su gibi. Bir Myriel'in eline istediği kadar, kadar bol para geçsin, avucunda beş para kalmıyordu. Bunun üzerine kendisi soyunuyordu. Geleneklere göre psikoposlar genelgelerinin, resmi yazışmalarının başında vaftiz adlarını belirtirler. Oranın yoksulları da sevgiden ileri gelen bir içgüdüyle psikoposun adları, göbek adları arasından kendileri için bir anlamı olanını seçmişlerdi. Ona yalnız Bienvenu, Efendi Hazretleri diyorlardı. Biz de onlar gibi yapacağız. Yeri geldikçe bu adı kullanacağız. Öte yandan kendisi de bu adla çağrılmaktan pek hoşlanıyordu. Bienvenu, hoş geldi demekti. Bu adı seviyorum derdi. Efendi Hazretlerinin ağırlığını gideriyor. Burada çizdiğimiz portrenin gerçeğe tıpatıp uyduğunu ileri sürecek değiliz. Yalnızca benzediğini söyleyebiliriz.